La havle ve la kuvvete illa billah'ın kalpteki manası nedir? Allah yardım etmese bir kere Allah diyemem. Allah yardım etmese bir rekat namaz kılamam. Onun verdiği güç. O zaten o güç verdi. O zaman sen nasıl diyorsun ki Allah, ya Rabbi işte bütün millet abdest namaz yok, bir şey yok. Ben namaz kılıyorum da sen de benim kıymetimi bilmiyorsun. Allah bu denir mi? Ha demiyor, demiyor. Manyaklar var, diyen de var. Diyen salaklar da var. Efendi Hazretleri dedi ya, birine yemek yiyorduk dedi. Bak Allah bize ne güzel nimetler verdi. İşte efendim işte birkaç tabak yemek olur. Efendim sofrasına iki tabak bir şey oluyordu. Ondan sonra tabii ki büyük nimet ne demek? Millet açlıktan ölüyor falan. O da öyle dedi. Nereliyse tahmin ediyorum bir yerli olduğunu da demiyorum. Dedi ki verecek tabii dedi. Biz de namaz kılıyoruz dedi ya. Vallahi Efendi Hazretleri ne odunlarla karşılaşmış ya. Dedim şimdi ne diyeyim ben buna? Ayet okusan, hadis okusan, ha böyle kaba adama ayet hadis fazla gelir yani. Buna bir şey konuşacaksın, şuk diye oturacaksın yani. Dedim ki, diyor, senin halin şuna benzedi. O da zannediyor ki beni methedecek, bir şey anlatıyor şimdi. Senin de halin şu adama benzedi. Nasıl? Bir adamı gördü yolda, açlıktan ölmek üzere ağzı kokuyor falan. Bir tap düşmüş, aç, susuz, perişan, gidemiyor eve, yürüyemiyor bile ya. Zorla onu aldı, etti, tuttu, kaldırdı, getirdi, oturttu. Adama gücü yok ki kaşığı ağzına götürsün. Bazı kere açlıktan insan o kadar bitap düşer ki sineği gözünden kaçıramaz yani. Açlık öyle bir şey. Zorla, şerle, ağzına kaşıkla, maşıkla işte biraz, biraz, biraz bir şeyler verdi falan. Adam tam ölmek üzereyken biraz şey yaptı. Ondan sonra o da o adama dedi ki, sen de benim kıymetimi bil. Senin yemeğini de herkes yemez ha. Nasıl bu misal geldi aklına ya? <laughs> Şimdi sen Allah'a dediğim, biz de namaz kılıyoruz dedi. Verecek tabii dedi. Yani şimdi sen la havle ve la kuvvete illa billah'ın sırrına ermiş misin? Hayatında bir kere la havle doğru deseydin, bu laf, bu aklından geçirilecek bir şey mi ya? Millet ne kadar bozuk, biz de ne güzel Allah'a güzel vazife yapıyoruz falan. Ne yapıyorsun ya? Allah'ın verdiği güçle, Allah'ın verdiği malla, Allah'ın verdiği elbiseyle, Allah'ın verdiği celle yemekle her şeyi o veriyor da sen şurada bir yatsının farzını kıldın, sünnetini kıldın, sakıldın ya. Ne konuşuyorsun?